Ustam kolay gelsin.
Teşekkür ederim.
Pazartesi öğlen arası.
Evet.
Ne yapıyorsun?
Bafra'ya devam Karadeniz'e. Hani eleştirilere cevap lütfen gösterir misin salonu?
Tabii ki. Önce buralara bir bakalım.
Salonu göster, tezgahı göster.
Ustam kolay gelsin.
Merhabalar.
Merhaba.
Ustalığımızın öncülüğünde sizin için hizmet ediyoruz.
Ay canımsın.
İşimiz değil.
Ustam merhaba. Kolay gelsin. Oo, bafralar ince ince işleniyor ustaların ellerinden. Murat Bey kolay gelsin. Orada da yağlama yapılıyor. Bakalım fırına. Fırının içi full bafra dolu. Çok güzel. Ustam ben gidiyorum içeriye. Görüşürüz. Bakalım. Öğlen arası, pazartesi öğlen arasında. Çok şükür. Tüm masalarımız çok şükür bugün de dolu. Hepinize afiyet olsun. Hepiniz hoş geldiniz.